Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün Age of dörde yeni gelen Sultanlar Yükseliyor D L C'sini oynayacağız abi. Biliyorsunuz yeni D L C altı tane medeniyetle birlikte geldi. Japonya, Bizans falan. Ee, bir de bir tane hikaye geldi. Onunla birlikte ilk bölüm Sur savunması. Franklar ilk Haçlı seferinde kutsal toprakların büyük bir kısmını ele geçirmişti. Yalnızca tek bir şehir onların pençesine düşmemişti. Direkt başlayalım. Mısır bin dört yüz yirmi altı.
In the name of God, the compassionate, the merciful. We call them the Franks. In unreckoned number, horse and foot, lord and commoner alike, they crossed the threshold to the east with a lust for war and plunder. Their ambition, to seize the holy city of Jerusalem and all Bilad Sham beyond. Terror spread among the Muslims. City by city, we succumbed. The infidels prevailed, but their lawless conquest would be answered by the roar of our righteous lions. These pages tell the story of our struggle, of the courage of great leaders who fought for our land and our faith. With God's favor upon them, they unsheathed their swords and sharpened their spears and earned their place in our eternal memory. I begin the story at the last bastion of the faithful, the ancient fortress of Tyre. May God protect her.
Vay be, güzel hikaye yapmışlar Sur savunması. Mülteciler surların içinde sığınacak bir yer ararken Sur kenti eşi benzeri görülmemiş bir Frank savaş makinesiyle yüzleşmeye hazırlanıyordu. Savaş makinesi.
The port of Tyre had yet held out against capture. But in this year, the king of Jerusalem attacked with renewed fervor. Foreseeing the city's demise, Tyre's governor beseeched the ruler of Damascus to hasten a vigorous force to his aid.
Tuğtekin. Hayda. Şimdi muhafızları ve kaynak toplayıcılarını yok et.
At great speed, the most honorable Tughtakin drew up to the city with a host of Turkic horse archers.
Şunların hepsini yok edeceğiz abi. Frank kamplarını.
He planned to undermine the siege by attacking the Franks' resources.
Tepreşin bitik. Yorulup geçki. Ya. Tamam. Ben ya buldum. Buyruk olursun. Ben otka vardım.
Tughtakin's riders were unrivaled.
Olur.
Their hooves thundered and their arrows flew.
Tamam. Burası tamam.
They struck with such speed that the enemy would never know his own assailant.
Hemen diğer tarafa geçelim.
Anut tepreşin bitik. Yorulup geçki.
Saldırı için toplanıyorlar. Aynen. Saldırılarını engellememiz gerekiyor bunların. Hızlı bir şekilde.
Ol bir ot vardı. Yaptır. Amdı. Buyruk olursun. Arayna. Arayna.
Without hesitation, Tughtakin destroyed the Frankish camps.
Tamam abi. Hemen hızlıca.
The more he did so, the more he weakened the attack on Tyre.
Toplanmadan diğer kamplara.
Men ya sadım. Tamam. Andı. Ya. İnhinam cevvaldir. Bitik. Ya. Vodka. Buyruk olursun. Olur. Tepreşin bitik.
Burada okçu kulesi var. Onlara saldırmayalım. Şöyle kenardan. Zaten full okçuyuz yani. Onları şu an bir iş yapamayız.
Tamam. Ya. Dirilsin. Gidelim.
Tamam. Şurada var mı abi? Şunları da öldürelim.
Otka. Olur.
Gerçi kulenin içinde adam olmadığı için saldırmıyor. Geliştirmesi de yapılmamış. Hemen devam ediyoruz şuraya. Bunlar burada hazırlık içinde.
Gidelim. Tepreşin bitik. Olur. Arayna. Tamam. Tamam. Buyruk olursun. Yorulup geçki. Ya. Andı. Yorulup geçki. Gidelim. Ya.
Güzel. Kamplar temiz abi.
Tepreşin bitik.
Şu ganimetleri de alalım.
Warriors And refugees arrived by land and sea, eager to join the fight.
Yerleşim kazanıldı. Çok güzel.
The nearby settlement would serve as a place to muster a fearsome army.
Şimdi şöyle üç tane bir balık teknesi yapalım.
Fertile fishing waters lay close to the shore. The Damascenes had only to command a few of their number to fish there, and no soldier would need endure the roar of an empty belly.
Balıkçılık orada. Şunlar odun yapsın şimdilik. Sudan balık gelecek.
Anut. Gidelim.
Şimdi hızlıca bir feodal çağa geçmemiz lazım. Ha, şey inşa edeceğiz. Şundan. Tamam, bir şey istemiyormuş.
أمرك. سأبني.
Tamam, ne diyor? Kaynak topla altı bin. Şundan mesela birazcık daha yapsak fena olmaz.
Word came that the Franks had gathered a great stockpile of lumber. They surely intended the wood for their siege weaponry.
Kanat inşa et. Ama et lazım bize. Sen de şurada et kas hacı abi.
But dry wood easily burns.
Sen de şurada da et kas. Sen bize birkaç tane bina yap.
Tughtakin would rally every spear and horseman to bring their torches to battle.
Doğru. Bunlara bitişik bina gerekiyordu. Yap abi, işçi yap. Bol bol işçi. Bol bol işçi. Hızlı hızlı. Birim üret. seksen tane. Kaynak topla veya birim üret. İkisinden birini mi yapacağız? Şimdi birim de üretelim abi. Şuraya atalım bina. Nereye atalım? Şuraya atalım.
ماذا؟ سأذهب. آها.
Şöyle iki tanesi şuraya mı gitseydi ya? Neyse kalsınlar burada.
بما تأمر؟
Et kas abi.
حسنا.
Şöyle ufak bir saldırı yapılıyor buraya. Suru biz savunacağız abi. Suru biz savunacağız.
بمتى أتحرك؟ أجمع. بما تأمر؟ أتحرك. الحطب.
Amdı yaptır.
أجل.
Şimdi beş saniyede yedi yiyecek üretir. Şunları yapalım ya.
جاهزة. أجل. ذاهبة الآن. أجمع الحطب.
مستعدون.
Odun yetmiyor yalnız.
أمرك.
Şuraya da bir odun kampı yapalım.
سأفعل. سأبدأ العمل.
Ot gerek. Anıt kılın.
ما حاجتك؟
Yoruluk geçki. Tefreşin bitik.
Aslında şurayı bir kapatsak ufaktan.
ما حاجتك؟
Şöyle bir
شيد جيدا.
fena olmaz ya.
سيتم تنفيذ ذلك.
Şuradan gelmesinler abi.
أجل. أنا متجه. أجل. مرحبا. مفهوم. أمرك سيدي.
ما حاجتك؟ أجل. مفهوم. أمرك يا سيدي.
لدي مهمة.
Bir tane de kapı attık şuraya.
جاهز للعمل.
Bir de şurayı da kapatalım. Tek giriş olsun.
لدي مهمة.
Bir tane şuraya bir ahır atalım.
سأبني هذا.
Bir tane de okçu kulesi. Okçu binası pardon, yanlış oldu.
وقت الغداء.
ما حاجتك؟
لدي مهمة؟
أمرك.
Tamam, şimdi sen şuraya gel hacı abi.
سأفعل.
Ama orayı kapatsan odun kasıyorlar. Neyse kapat gitsin. Şöyle.
سأبدأ العمل.
لدي مهمة؟ أنا متجهة. أنا أجمع الفاكهة.
Bunların kalabalıklığı ne? Kalabalık lan bunlar. Birim yapmamız lazım bizim.
جاهز للعمل. أجمع الحطب. سأنطلق.
Dur abi. Nerede başka odun kasarız? Şurada en mantıklı yer burası ya.
ذاهب الآن.
Burada kassın.
أتريد أن ألتقط الحطب؟
أجل. مرحبا. سأنطلق.
Odun kas abi.
ما حاجتك؟ يجب أن أجمعها.
لدي مهمة. علم. كما تشاء.
Ben de şurada sen de odun kas.
سأذهب للتعدين. أنا متجه.
Oğlum bu odun niye? Neyse oduna çok gerek yok şu an ya.
سأبدأ التعدين.
Biraz da şundan basalım.
جاهزة للعمل.
Zaten birim seksen dedik muhtemelen şu an. Kaynak da altı bin olacak.
أجل. مرحبا. أنا أجمع الفاكهة. سأفعل ذلك.
الميليشيا. ما حاجتك؟ أجل. ما سأفعل ذلك. أتحرك الآن. سأقطع الحطب. ما حاجتك؟
Sen şuraya bir tane kapı at.
سيتم تشييد ذلك.
Sonra devam et çalışmaya. Bu kadar iş yeter abi. Zaten hedefe ulaştık şu an.
لدي أنا متجهة. سأبدأ التعدين.
Sen de şuradan odun kas. Şey yapamıyor muyduk ya? Dur lan bir tane demirci atalım şuraya.
سأبني هذا.
The Franks at this time bowed to their king Baldwin of Jerusalem, a man whose rigid heart was fixed on the conquest of Tyre.
Çok güzel. Bana mı saldıracak bunlar?
To this end, Baldwin's men began constructing a colossal siege weapon, a wheeled beast, a ram of thunderous
Yazılar biraz büyük mü olmuş ya? Neyse kalsın. Biraz büyük sanki ya. Bir tık küçültelim abi. Heh.
power, a destroyer of cities. The Damascenes had little time to gather their strength before the Titan attacked.
Franklar saldırı için toplanıyor. Nasıl yaparız abi? Binalara hasar vermek için bize bir kere şu mızraklılardan lazım.
ما حاجتك؟ في الحال.
Şunları bir yapalım.
أجل.
Simgelerin ayakta kalmalı. Bana mı saldıracak bunlar? Dur bir dakika. Nasıl yaparız? Birkaç tane daha işçi bas.
Though the stout city walls had borne Tyre through countless attacks, they now faced a trial of unimagined scale. Within the city, every archer, craftsman, smith, and sailor were called to the walls in Tyre's most
لدي مهمة؟
لدي مهمة.
Hacı abi şunları bir
desperate hour.
سأبدأ العمل.
şunları bir arttıralım. Öncelikle şunları bir arttıralım.
Bitik tamam.
Şimdi şunları öldürsek de şuraya bir, bir sur daha çekeceğim şuraya.
أجل.
Şuraya gelsin şu arkadaş.
Elin, asakir, al tepreşin bitik. Tamam. Kapıştırıldım. Kitelim. Okçular, Hasan geldi. Ben atış kıldım. Ben yağ atladım.
Şu kuleyi falan bir halledelim. Önümüz temizlensin bizim.
جاهز للعمل.
Şöyle yapalım.
Anut kılın. Andı. Andı. Tepreşin bitik.
ما حاجتك؟
Hacı abi sen şurayı kapatsak mı? Şöyle bir şey yapabiliriz.
سيتم تشييد ذلك.
Bakalım. Evet evet öyle daha mantıklı.
ما حاجتك؟
Sonra sen şuraya bir de kapı at.
سيتم تشييد ذلك.
Bitik. Buyruk andı. Anut. Olur.
Aa, pazar da yapabiliriz. Doğru. Bak şuraya bir pazar atalım.
مرحبا.
Şuraya bir pazar atalım.
سأبني هذا.
Tüccarlar çalışsın abi. Şurada şey var. Şu uzağa gönderelim hatta.
أجل. مرحبا.
Şimdi sen şuraya bir kule at.
سأبدأ العمل.
جاهزة للعمل.
Tam teçhizat bir savunalım abi. Acaba Sur'a mı saldıracaklar bana mı bilmiyorum ama simgelerin ayakta kalmalı diyor.
Relentlessly, the Franks did the bidding of their king, toiling by sun and moon to build his wall.
Savaş makinesi ayda. Oğlum bunlar Sur'a girecek lan galiba.
ما حاجتك؟
Ferocious as it seemed, the beast's weakness was its wooden construction.
علم كما تشاء. أجل.
سأنطلق.
With enough flame bearers, the Damascenes could burn it to ash.
Şimdi hacı abi şuraya da bir tane yapalım.
Tughtakin called on his spearmen and his horsemen to ready their torches.
Biz kendi mekanımızı sağlama alalım da gene suru savunuruz. Sıkıntı değil.
Amdı tepreşim bitik.
الأوامر قادمة.
لدي مهمة.
Bir şey yapamıyoruz değil mi? Yok, tamam.
لدي مهمة في الحال. ما حاجة في الحال.
Lan taş yok lan. Neyse taşı pa- şey yaparız, satın alırız. Şurayı kapatalım abi.
سأبني هذا.
Her tarafı bir kapatalım böyle gelecekler. Acaba bunların yanına gitsem bunlar benim olur mu?
أجل.
استعدوا جميعا. إذا فلتتحركوا.
Siz boşa çıktınız. Siz ne yapın?
تحركوا.
Abi siz siz ne yapın? Siz şurada odun kasın.
أتريد أن ألتقط الحطب؟
جاهز للعمل. سأبني هذا. ما حاجتك؟
Birazdan saldıracaklar bir dakika sonra. Birazcık daha asker basalım madem. Yanlış.
ما حاجتك؟ سأفعل ذلك.
Tamam, senin işin bitti. Sen ne yap? Sen git gene oduna.
سأقوم. أمرك سيدي.
لدي مهمة؟
Şöyle şunlara bir halledelim abi.
لدي مهمة؟ سأفعل ذلك.
Şurayı da kapatacağım.
سأبدأ العمل.
جاهز للعمل.
Burası tamam.
سأنطلق.
Şurayı da kapatacağım abi.
سأبدأ العمل.
Gerçi buraları kapatmaya gerek yok ya. Oradan da gelecekleri yok bence ama.
ما حاجتك؟ أمرك.
Biz gene her ihtimale karşı şöyle kule atalım.
سأفعل. سيتم تشييد ذلك.
Sonra bir tane de şuraya at. Tamam.
ما حاجتك؟
Sonra bir de şuraya kule at.
سيتم تشييد ذلك.
Böyle.
ما حاجتك؟ القرو تحركوا أيها القرويون.
Siz de boşa çıktınız. Siz de boşa çıktınız. Ne yap?
يجب أن أجمعها.
Şuradan balık toplayın madem. Kıyıdan. Dur bir tane de şuradan.
لدي مهمة. أتحرك الآن.
Geliyorlar mı? Bir saniye. Oha, dört bin canı var. Hayda. Asker sayısı fazla.
The Franks concluded the construction of their infernal colossus.
Canavar harekete geçti.
Bence asker durumumuz çok iyi ya. Sıkıntımız yok. Şöyle geliştirebileceğimiz bir şey de yok şu an. Her şeyimiz tamam. Geliyorlar lan, dur. Şöyle biz geçeceğiz abi önlerine şunların. Önce biz askerlerimizi feda edeceğiz.
Tamam. Gidelim.
Hacı abi nasıl yaparız biliyor musun? Bak şimdi gir içeri. Şimdi şunlar burada. Bunlar arkalayacak, tamam mı? Şunlar şuraya. Şöyle birazcık da okçu gelsin.
تحركوا يا رجال.
Tamam mı? Sağlı sollu.
هيا أسرعوا.
Şu şekilde böyle konumlandıralım.
Buyruk olursun.
Şöyle.
Tamam.
Siz de şöyle. Tamam. Bunlar da arkalayacak. Bunlar da arkalamak için. Bence gayet güzel oldu şu an.
أجل. مرحبا. أتحرك الآن. ذاهب الآن.
Sen ne yap? Sen de git odun kas şimdilik.
أتريد أن ألتقط الحطب؟
Başka işin yok senin.
لدي مهمة. أتحرك الآن.
Sen de şş, sen de öyle yap. Sen de git.
أتحرك الآن.
Sen de git odun kas.
سأنطلق. أجمع الحطب.
Geliyorlar abi. Kolay be, hallet. O içinde yirmi tane asker var bunun. Dur. Yanlış pozisyon almış bunlar. Şöyle olması lazım. Ha, burada okçu yok. Aha. Ok atıyor lan bu. Oğlum biraz kalabalıklar sanki ama. Bak şimdi şunları girin lan.
As the beast labored along its forsaken path, the Damascenes raised their battle cry, united in their zeal to slay this monster.
Hacı abi siz de girin. Arkadan arkadan gir. Gir abi arkadan. Arkala. Okçular özellikle arkala. Ama birazcık da şunlara saldırın ya. Tamam arkadakiler tamam da. Lan oğlum. Tamam. Sadece bu kaldı. Saldırın abi. Fokus.
Nice. Nice bro. Adam basmaya gerek bile yokmuş oğlum. Çoğu duruyor.
The wicked tower erupted in splinter and flame. Its accursed architects fled, tail turned and ashamed in their failure. Tyre, city of the ancients, gateway to the Middle Sea, and now fortress of refuge, rejoiced in its hard-fought victory. The Tyrians wept and thanked God for his fearless Damascene deliverers.
Güzel. Evet arkadaşlar. İlk bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Her bölüme bir video şeklinde atacağım. Bu ilk bölümdü. Diğer bölümlere devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.